MİG MAG kaynağının çok avantajı var. Birinci avantajı dedik ki depozito oranıdır. Depozito oranı nedir? Dedik ki saatte tüketilen metal miktarıdır. İşte bu kaynak yönteminin %60'larda çok kullanılmasının sebebi bize birim zamanda kazandırdığı metal miktarıdır. Kaynak hızının çok yüksek olmasıdır baktığımız zaman. Bundan başka nedir? Parametreleri ayarladığımız zaman işte içten ayar mekanizması dediğimiz mekanizmadan dolayı kaynak banyosu kendini sürekli beslediğinden dolayı kaynakçı hata yapma olasılığını azaltır. Bu özelliklerin yanında MİG MAG kaynağının bir avantajı daha vardır. Bütün pozisyonlarda, yani aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya, korniş, tavan, bütün pozisyonlarda kullanılabilir olmasıdır. Tabii ki toz altı kaynağına veya diğer kaynak yöntemlerine göre kaynak metalini alaşımlandırma özelliği olmamasından dolayı bazı sıkıntılarımız olmasına rağmen eğer özlü tel kullanırsak bu özellikler de ortadan kalkar. Özlü tel kullanıldığı zaman MİG MAG kaynağında çok kaliteli, istenilen şekilde hem sert dolguda hem birleştirme işlemlerinde çok düzgün istenilen kaynakları elde edebiliriz. Bu bizim işte yine avantajlardan bir tanesidir baktığımız zaman. Tabii bütün bu avantajların yanında tabii dezavantajları da var MİG MAG kaynağının. Nedir dezavantajları? Bir kere açık havada kullanılması zordur. Neden? Çünkü koruyucu gazla yaptığımız için gelen rüzgar esintisi koruyucu gazın yönünü değiştirir. Etkin bir koruma yapmamızı engeller, sıçramalar ve kaynak dikişindeki bozulmaları ortaya çıkartır. En önemli noktalardan bir tanesi budur. Yani açık havada kullanılamaz. Ayrıca yine kaynak yaptığımız alanlarda hava akımı varsa MİG MAG kaynağının dezavantajı ortaya çıkar. Bütün avantajların yanında kaynak banyosu etkin bir koruma oluşturamaz. Bunu ancak şöyle az önce söylediğimiz gibi özlü tel kullanırsak korumamızı özün içerisindeki bileşenlerden yaptığımız için bunun önüne geçebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Eğer açık alanda bir kaynak yapacaksak ya orayı bir koruma alanı oluşturuyoruz, özel odalar oluşturuyoruz veya paravanlar kullanıyoruz, yoksa özlü tel kullanıyoruz. Tabii dezavantajları bununla sınırlı değil. İlk yatırım maliyeti yüksek. Neye göre yüksek? Örtü tele göre yüksek. Neye göre yüksek? Oksigaz kaynağına göre yüksek. Ama toplamda baktığımız zaman bizim avantajları çok önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bugün MİG MAG kaynağının kullanılmadığı alan kalmamıştır. Bütün metallerin kaynağında kullanılması, telini bulmak şartıyla bütün kaynatılabilen metalik malzemelerin kaynağında MİG MAG kaynağını kullanabiliriz. Bu bizim büyük bir avantajımızdır baktığımız zaman. İşlem hızının hızlı olması ve kaynatılabilirliğimiz. Tabii özel bazı mesela titanyum vesaire gibi artı korumalar olabilir ama kaynağını yapmak mümkündür baktığımızda.